Yıllardır bu bina boş duruyordu. Bazı kamu kurumları kullanıyor, bazı işletmeler kullanıyordu ama kullanım alanı bakıldığında boş bir alan olarak gözüküyordu. Hayrettin Bey ve ekibi büyük ihtimal buraya bir meydan projesi düşürecek. İnternetten ve haberlerden izlediğimiz kadarıyla. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Adım Mehmet Emin. Sarı binanın yıkılacağını öğrendik. Projeler yapılacağını öğrendik. Sarı bina olarak biliyoruz küçüklüğümüzden beri. Sürekli hani yol tarifi olaraktan sarı bina, 18 katlı binanın orada buluşalım gibisinden konuşuyoruz. Yerine projeler olması şehrimiz için daha güzel olur.
Bu binanın hiç yararlı olduğunu düşünmüyorum. Bunun yerine halkımızın hizmetine yönelik Maraşlımızın faydalanacağı bir yer oluşursa daha isabetli olur diye düşünüyorum.